Evet arkadaşlar, yeni bir Rust bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok ilginç bir oyun oynuyor olacağız. Modlu bir server buldum. İlginç oyunlar var içerisinde. Burada gördüğünüz duvarların her birisi farklı bir oyuna açılıyor. Biz ise bugün Kızılderililer Kovboylara karşı bölümünü oynuyor olacağız. Kısaca oyun şu: kovboylarda silahlar var, altı patlarlar var. Kızılderililerde ise balta ve ok var. Bakalım ne kadar başarılı olacağız. Ben çok hoşuma gitti bu bölüm. Oldukça hoşuma gitti benim. Umarım sizlerin de hoşuna gider. Evet, başlıyoruz. Oo, hemen ulan buraya nasıl çıktın? Allah cezanı vermesin. Daha gelir gelmez öldürdü ya. Bir daha, bir daha. Bir daha. Nerede? Adam spawn noktasına boostlamış ya kendini. Woo! Woo! Gel lan buraya. Woo! Gel gel. 5'te Kızılderililer böyle alırlar adamı. Oh! Bir daha, bir daha. Ama oradaki lavuğu indirdim. Bir daha bizi spawn kill yapamayacak. Neredeyim lan ben? Nereye çıktım? Nereye çıkmışım böyle? Heh. Hadi Kızılderililer saldırın. Oklayın şunları, oklayın. Evet arkadaşlar. Nerede o kovboylar? Nerede? Aha, kendi adamımı vuruyordum lan. Hadi bakalım dalıyoruz. Aha, orada biri var. Woo! İyileş, iyileş. Nerede, nerede? Nerede o lavuk? Oh, kendi adamımı vurdum. Kendi adamımı mızrakladım ya. Hop, ayağından vururum. Saldırın Kızılderililer. Hop, bir daha vurdum. Uuu. Gel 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 gel, çıkart kafayı. Aha! Baltayla dalıyor bana. Lan! Lan lag mı oldu? Ay, a. Kaç Ilgar, kaç. Ulan kanama var ya.
Mızrakları al yerden. Al mızrakları yerden. Oh! İndirecek beni. Woo! Oh! Headshot baby. Yalnız şu hiçbir şey yapamıyorum ha. Hadi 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 hadi. Çıkartın da kafayı indireyim. Ne oldu? Kovboy mu kalmadı? Jump jump, come on. Come on, jump. Come on man. Burada bir yerde. Allah'ım ya ne kadar. Nerede adam? Ya bu bombayı nereye attı? Nereden vuruyor beni? Böyle bir şey yok ya. Ekranım perişan oldu ya. Hadi iyileş çabuk, iyileş. Ekranın rengi gitti zaten.
Yo, move to come here.
Oh! Çekil lan. Come here bro, come here. Go go. Hadi. Dur bakayım biraz daha eğlenceli olsun. Kovboylar tarafına geçelim. Kızılderililer. Bayağı bir kalabalıklaştı. Ya böyle bir lag yok ya. Böyle bir lag yok ya. Adam beni vura vura perişan oldu. Şöyle biraz iyileşelim.
Heh, sonunda. Bir daha. Bir daha. Herif de bir daha vurdu beni. Hı. Öl artık. Ne kadar hayata bağlıymış ya. Aha. Adamı da lootlayamıyoruz değil mi? Kovboylar öne geçti. Hadi bakalım. Oh, head. Hop. Vurdum. Eğer ölürsem kovboyların tarafına geçeceğim. Bunlar da el bombası atıyor be. Kovboyların diyorum. Kızılderililerin tarafına geçeceğim. Onlar azaldı şimdi. Oh. Oh. Arka arkaya headler geliyor. Ah. Ah şu lag de olmasa. Lara lara lara. Çıkart kafayı, çıkart kafayı oradan. Buradan göremiyoruz salaklar. <laughs> Kendi adamımı vurdum. Bu tabii ki lag. Saydı mı saymadı mı bilmiyorum. Adam indi ama yere. Ha, Kızılderililer öne geçti gene.
Ah. Oo, ben indirdim. Güzel. Hayır, bomba. Yukarıya kaçma. Oho. İndirdiler. Evet, ilginç bir oyun modu arkadaşlar. İsterseniz server'ın adını yazarım size de. Siz de deneyebilirsiniz ama biraz lag var gördüğünüz gibi. Ama özellikle ben bu kovboylar ve Kızılderililerden çok hoşnut kaldım. Hoşuma gitti. Bak şimdi kafayı çıkartacak oradan. Güzel bir oyun. Denemenizi tavsiye ederim. Ya bunlar bombaları nereden buluyorlar?
Hey, boys, we have to kill the fuck.
<laughs> Uuu. Öldü mü acaba? Öldü galiba. Oraya çıkamıyoruz işte. Boostlamamız lazım. Come here, come here, come here. Go, go, go.
Go, Mal.
Take this, motherfucker.
Go, stand here, stand.
Go, go.
Is it
Hadi. Aha, içerideler. Woo, oh. İndirdi. Oo, buradan güzel mesafeden, güzel mesafeden. Hadi bir daha. Biraz daha yukarıya. Oo, bir daha, bir daha. Bak şimdi gelişine. Atıyorsun. Rotasına çıkıyor adam. Hadi bir daha. Ah. Biz oraya gidelim en iyisi. Eyvah, indiler aşağı. Woo! Kaç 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 kaç. Oo. Oo, indirdi be. Bu Master Yoda iyi oynuyor. Saldırın. Salaklar, nereye bakıyorsunuz? Aha, headshot yedi. Hadi be. Onu nasıl vuramadım? Oo, fena yerden geliyorlar.
Oho, tam karşımızda da varlar. Bir de bu heriflerin el bombası var. Hadi Ilgar. Oo, ta karşıya çıktı herif.
What? You fucking shit, motherfucker!
Indians attack! Ah! Eğer oraya boostlarlarsa birini daha spawn kill yapmaya başlıyorlar. Boostlamışlar bile. Geber geber. Ahaha! Ya şu spawn kill'den ne anlıyorsunuz abi? Yani aha, indirmişler herkesi. Güzel, aferin aferin. Lan ben dışarıdayım bile. Oo! Oo, arka arkaya. Arka arkaya headshot'lar geliyor. Kendi adamımı da vuruyorum bu arada. Hadi Kızılderililer saldırın. Güzel. Wow, çekil lan. <laughs> Çekil oradan. Aa güzel, saldırın. Üstünlüğü ele geçirdik. La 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 la. Atak.
Boost me, boost me, boost me, guys. Guys, go boost. Go, go boost.
Ya çekil önümden. Kesin lag var. Kesin lag var. Vurdum lan, lag yokmuş. Evet. Gene kovboylar tarafındayız. Sayıları çok azaldı çünkü. Bu herifler domine etmeye başladılar. Baksana herif. Aa! Nereden vuruyor ya? Manyak. Kaç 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 kaç. Tek ben mi kaldım şimdi kovboylarda? Bir bu eksikti yani. Yok artık LeBron James ya. Oo, herifler pencerelere çıkmışlar.
Hit me.
Ah! Baltayı yerden almaya çalışıyordum. Çok fazlalar. Her yerdeler ya. Of.
Adam beni vurdu bile. Nereden vuruyor? Yukarıdan bir yerden vuruyor. Bu da lag'e girdi. Heh, Michael Jackson hareketleri. <laughs> Hayvan oraya çıkmış ya. Hala break Michael Jackson hareketlerine devam ediyor adam ya. Şu baltayı alabiliyor muyum yerden? Alamıyorum. Aa güzel. Çıkart kafayı, çıkart kafayı. Hadi. Hadi bir daha. Pistol abi, uzak mesafede altı patlar yani, nereye kadar? Hadi bir daha. Hop. O arkadaş orayı çok sevdi ya. Oh nice. Hadi bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Hadi. Çekil önümden. Senin yüzünden adamı göremedim ya. Arkadaş. Hadi hadi hadi. Adam orada vuracak seni. Ne kadar gerizekalı bir herifsin ya. <laughs> Iıı diye bağırdı. Oo, vurdu. Let's go, let's go. Push, push, push. Push guys, push. Push nedir yalnız? Evet arkadaşlar, bir de parkur bölümünü göstereyim size. Tabi bulabilirsem, neredeydi o parkur bölümü? Bir yerlerden merdivenle yukarıya çıkıyorduk. İşte burada AK'li haritalar var. Pompalı tüfekli haritaların kullanıldığı yerler var. Var oğlu var yani. O yüzden istediğinizi seçebilirsiniz. Ben daha hepsine giremedim. Birkaç tanesine girdim. Ama pek çok farklı server, daha doğrusu oyun bulunmakta. Bu oyun moduna da göz atmanızı öneririm. Neredeydi parkur? Heh, şuradan başlıyor. Parkur sevenler varsa içinizde. Oha! Allah cezanı vermesin. Lag yüzünden oldu, yoksa yapardım. <laughs> Parkur sevenler varsa içinizde bu bölümü de oynayabilirler. De ben oraya nasıl gitmiştim şimdi?
Göstermeden için rahat etmeyecek. Tırman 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 tırman. You can do it. Yapabilirsin. Evet, yapabilirim de. Öyle bir parkur yapmışsınız ki daha 2-3 basamaktan ileriye gidemiyorum yani. Hoppa. Hoppa. Ne oldu? Atlayamadım mı orayı? Bu ne lan? Nasıl atlayacağız buradan? Hop. Ha, o kadar da zor değilmiş. <laughs> Bak adamlar ne yapmış görüyor musun? Direklerin üzerine kutular yapmışlar. Aha, aha. Heh. Hop. Hop. Buradan aşağı mı? Oba. Abi ben şunu yapamıyorum. Kapıdan kapının içine atlamayı. Olmuyor yani. Gene yüksek ihtimal olmayacak. Aha, başardım. Uhu. Yapamadığım bir başka şeyse pencerelerden geçmek. Yok, o da olmuyor yani. Bak şimdi. Videonun bundan sonraki 20 dakikalık bölümü bu olabilir yani. <laughs> Onu da baştan söyleyeyim. Hadi. Hadi. Ama hoppa, güzel. O kadar da uğraştırmadım. Vay, ip üstünde yürüyoruz. Hop. Allah kayıyor. Sağa sola kayıyor. Aa, niye kısa atladım öyle? Evet dostlar. Bu bölümlük bu kadar. Normal hayatta kalma bölümleri dışında bir bölüm çekeyim dedim. Hoşunuza gideceğini düşünüyorum. O sebepten dolayı umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ve bir videoyu beğenmeyi de lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölüme kadar görüşmek üzere. Ben Ilgar, namı diğer Kill Switch. Kendinize çok iyi bakın.